على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة حتمات القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya İlahel Alemin, hac için, sana kulluk taat için, beldemizden, memleketimizden, evimizden, yuvamızdan ve hanemizden, çoluk çocuklarımızdan ayrılarak senin beytine geldik. Senin emin olan beldene geldik. Mübarek kıldığın topraklara geldik. Ya Rab, sağlık verdin, sıhhat verdin, afiyet verdin, imkan ve nimetler verdin. Vermiş olduğun her türlü nimetler için sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Şükürler olsun ki hac Arafat'ını tamamladık. Arafat'ımızı ve haccımızı mebrur eyle ya Rabbi. Haccımızı makbul olan haclardan eyle ya Rabbi. Şu anda da Müzdelife'deyiz. Müzdelife vakfesi için kıyamdayız, ayaktayız. Ya Rab, dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Müzdelife vakfemizi makbul eyle ya Rabbi. Bizlerin ve bütün hüccacın haccını mebrur olan haclardan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, haccın bundan sonra kalan bölümlerinde de daha önceki vermiş olduğun nimetler gibi sağlık, sıhhat ve afiyetle huzur içerisinde kazasız belasız tamamlamayı hem bizlere hem de bütün hüccaca nasip eyle ya Rabbi. Ve bahusus okumuş olduğumuz bütün hatmi şerifleri, bizden duası istenen okunan bütün hatmi şerifleri, okunan bütün zikirleri, evradı, tesbihatı, kelime-i tevhidleri, salatu selamları dergâh-ı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mesubatı öncelikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, el ve eshabına hediye edikse vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin yakınları başta olmak üzere cümlemizin yakınlarına şu bayram gecesinde, şu Arafe'nin bayrama sarktığı gecede cümlesinin kabrini okunan hatimler sebebiyle pürnur eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Hem onların hem bizim seyyiatımızı hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bizlerin dahi arkasından bizleri hayırla, fatihalarla anacak nesilleri eksik eyleme ya Rabbi.
Kız ve erkek bütün evlatlarımızı hayırlı olan, salih ve saliha olan evlatlardan eyle ya Rabbi. Evlatlarımızdan dolayı hiçbirimizin başını öne eğdirtme ya Rabbi. Cümlemizin evladını hayırlı insanlarla karşılaştır ya Rabbi. Evlatlarımızın ve bizim rızıklarımızı helalinden geniş eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cümlemizin ana babasını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ana babalarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ana babalarımızı ve bütün ecdadımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
O iki aziz insanı üzecek, kalplerini kıracak, gönüllerini incitecek her türlü yanlış söz ve davranıştan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizi ana babasının rızasını, hayır duasını alarak cennetine giren bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Ana babalarımızı ve cümle yaşlılarımızı yaşlılığın her türlü mihnet ve sıkıntılarını hafiflet ya Rabbi. Ağızları dualı, bedenleri ibadetlerle bereketli olan kullarından eyle ya Rabbi. Elden ayaktan düşürme ya Rabbi. Başkalarının bakımına muhtaç hale getirtme ya Rabbi. Bize de bir vazife düşerse yüksünmeden, üşenmeden, burun kıvırmadan abayı ecdadımızın hizmetine koşan hayırlı evlatlardan eyle ya Rabbi. Hanelerimize ve sofralarımıza huzur ve bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Fitnenin her türlüsünden sana sığınırız, sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Kazançlarımızı helalinden geniş eyle ya Rabbi. Memleketimizi ve bir cümle İslam diyarını her türlü kazadan, beladan, deprem, sel ve yangın gibi afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, İslam aleminde akan kan ve gözyaşını dindir ya Rabbi. Zulmün her türlüsünü